Ne istiyorsun Cem? Hı? Ne dolaşıyorsun peşimde? Ay, ben çok sıkıldım bu bakışmalardan. Ne oldu, yüzüme bakmaya mı geldin?
Sana sormuştum Serap. Aklında ya da kalbinde birisi var mı dedim. Yok dedim bana. Neden yalan söyledin?
Çünkü seni ilgilendirmiyor, tamam mı?
İkinci kez aynı çukura çektin beni. İkinci kez dipsiz bir kuyuya attın. Ben sana bir kere daha inanmıştım Serap.
Neye inandın Cem? Ha? Ben sana söz mü verdim? Vaatte mi bulundum? Neye inandın?
Aslında ikisini de yaptım biliyor musun? Ama kelimelerle değil.
Sen neye inanmak istediysen ona inanmışsın. Ben seni terk ederken de söylemiştim. Bir daha sana asla geri dönmem demiştim Cem.
Sahi. Sen beni niye terk etmiştin?
Şimdi seninle bunları konuşacak değilim. Git aşk acını başka yerde çek.
O zaman da sormuştum sana. Cevap vermemiştin. Ama şimdi çok iyi anlıyorum biliyor musun? Senin gözün hep yükseklerdeymiş Serap. Şimdi seni yukarı çıkaracak o fırsatı da buldun.
Ne diyorsun sen ya?
Faruk Bey diyorum. İyi kapı. Seni istediğin yere çıkartır.
Düzgün konuş benimle.
En düzgünü bu biliyor musun? Normalde senin hak ettiğin cümleler çok daha ağır.
Kes sesini Cem.
Oyununu güzel kurmuşsun belli. Ama keşke ya, keşke o çocuklara acısaydın. Beni geçtim. Ben senin zehrine şerbetliyim. Ama keşke o çocuklara bu geceyi zehir etmeseydin.
Ben kimseye bir şey zehir etmedim. Ne diyorsun sen?
Fotoğraf şovunu diyorum. Yapmayı aklına koymuşsun. Ama keşke bu gece olmasaydı.
Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ben bir şey yapmadım Cem.
Bu zamana kadar sana karşı çok şey hissettim. Ama ilk defa, ilk defa senden korkuyorum. Çünkü sen var ya, sen aklına koyduğun şey için kimseye acımazsın.
Aa, yeter Cem. Ya seni daha fazla dinlemek istemiyorum. Ne oluyor ya? Ha? Ne oluyor? Kıskançlık krizine giriyorsun, kapıma dayanıyorsun. Sonra da istediğini elde edemeyince de...
İstediğimi elde ederdim de. Ama o kadar param yok.
Hadsiz. Sen kimsin ya benimle böyle konuşabiliyorsun? Defol şimdi. Defol Cem. Bir daha da sakın bana yaklaşma.
Bir gün bu tokadın hesabını vereceksin. Bir gün vereceksin Serap. Bir gün soracağım.
Yıllar sonra bu geceyi her şeyin değiştiği gün olarak mı hatırlayacağız?
Hiçbir şeyin değiştiği yok İpek.
Var. Hem de çok önemli bir şey.
Ne?
Sen ve Serap.
Ben ve Serap diye bir şey yok.
Efsun ve Faruk. Ne kadar tanıdık geliyor kulağa. Ne kadar alışkınım buna. Bir sürü hatıra. Güzel günler. Mutlu günler. Acı günler. Bir sürü hatıra. Geçmiş altında toplayan bir başlık gibi. Efsun ve Faruk. Ama o bitiyor. Yerine Serap ve Faruk geliyor ha. Soğuk, yabancı.
Öyle bir şey yok İpek. Ne Serap ve Faruk. Sen bana inanmıyor musun?
Ben sana inanırım. Ben sana hep inanırım. Ama bana bir şey söyle. O fotoğraf montajdı da mesela. Sen söylersen inanırım.
O fotoğraf gerçek.
Yani
Serap beni öptü. Çok uzun bir geceydi, çok. Yaşadığım kadar yaşlandım sanki. Bir an evvel bitsin istiyorum. Hadi sen de git dinlen. Sağ ol yanımda olduğun için.
sen?
Ben biraz yürüyeceğim.
Tamam. Serap seni öptü. Çünkü sen izin verdin.